Ve medya dünyamız için faydalı sonuçlar üretmesini, yararlı çıktılar üretmesini temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, saygıdeğer delegeler, bildiğiniz üzere Asya Pasifik Yayıncılar Birliği ABU 65 ülkeden 230 üyesiyle 4 milyar izleyiciye hitap eden bir medya örgütü ve bu haliyle dünyanın en büyük Yayıncılar Birliği. ABU kurulduğu 1964 yılından bu yana iletişim ve medya dünyasında gerçekten çok önemli bir fonksiyon icra ediyor. 60 yıllık tarihine baktığımızda ABU'nun diğer birçok faaliyetlerinin yanı sıra pek çok hususta önemli boşlukları doldurduğunu görüyoruz. Üye kuruluşların teknik ve yönetsel kapasitesini arttırmak için çeşitli eğitim programları düzenlemek, ortak projeler ve içerik paylaşım programları aracılığıyla üye ülkeler arasında işbirliğini teşvik etmek, seminerler, konferanslar ve forumlar düzenleyerek medya profesyonellerinin bugün burada olduğu gibi bir araya gelmesini sağlamak, yayıncılık alanında uluslararası standartların belirlenmesine yardımcı olmak. Bu faaliyetleriyle ABU, Asya Pasifik bölgesindeki yayıncılık sektörünün gelişimini destekliyor ve belki de daha önemlisi medya özgürlüğü ve çeşitliliği konularında önemli bir rol üstleniyor. İletişim ve medya dünyasının birkaç batılı şirket tarafından adeta tahakküm altına alınmaya çalışıldığı günümüzde ABU'nun bu anlamda yayıncılıkta çeşitliliği simgeleyen bir küresel birlik oluşu, bir küresel birlik alternatifi sunması çok kıymetli, çok değerli. Yayıncıların karşılaştığı zorluklara çözüm bulmak adına, iletişim ve medya dünyasında yenilikçi yaklaşımlar geliştirme adına ABU'nun gerçekten büyük bir boşluğu doldurduğunu hepimiz görüyoruz ve 61 yıllık tarihi içerisinde bu anlamda ABU çok önemli dönüşümlere, değişimlere imza atmış bir yayın kuruluşu. Tam da bu yüzden biz Türkiye Cumhuriyeti olarak ABU gibi küresel platformların iletişim ekosistemindeki batı merkezli tek sesliliğin aşılmasında önemli bir rol oynadığını düşünüyoruz ve bu rolü ziyadesiyle önemsiyoruz. Nitekim 2023 yılında TRT Genel Müdürü Sayın Zahit Sobacı'nın ABU Başkanı, bu yıl ise TRT Haber Haber Koordinatörü Ahmet Görmez'in ABU Haber Grubu Başkanı seçilmesi bizi ziyadesiyle memnun etti ve kendilerinin çalışmalarında her zaman desteklemeye gayret gösterdik, göstermeye de devam edeceğiz. Saygıdeğer misafirler, çok değerli delegeler. ABU'nun faaliyetlerine başladığı 1960'lardan bu yana gerçekten dünyamız çok hızlı değişimlere, dönüşümlere sahne oldu. İkinci Dünya Savaşı sonrası batılı devletlerin çıkarlarına göre, taleplerine göre inşa edilen müesses nizam, uluslararası statüko, dünya için, insanlık için ne yazık ki vaat edildiği gibi refah yahut huzur getirmedi. Bugün dünya, hepimiz şahit oluyoruz ki eş zamanlı olarak birçok krizle karşı karşıya. İklim krizinden bölgesel çatışmalara, insanları yerlerinden eden göçlerden ekonomik dengesizliklere, krizlere kadar pek çok sorun yumağıyla insanlık boğuşuyor ve bu sorunlar, bu krizler insanlığı tehdit ediyor. Bu düzen, bu düzensizlik belki, bir taraftan düzen arayışı fakat bu düzen arayışına da eşlik eden kaos, insanlık için ne yazık ki günden güne daha fazla kanın, daha fazla gözyaşının akmasına neden oluyor. Malumunuz bir yanda Rusya-Ukrayna savaşı, bir yandan İsrail'in Filistin'de giriştiği katliamlar, soykırım ve şimdi de bu katliamları, bu zulmü Lübnan'a ve tüm Orta Doğu'ya yayma girişimleri. Bunların neticesinde ne yazık ki insanlar hayatlarını kaybediyor, insanlar ölüyor, insanlar yaralanıyor. Binlerce masum sivil, bebek, çocuk, kadın hayatını kaybediyor. Ve bu süreçte yine on binlerce göçmen ve mülteci ne yazık ki yerinden ediliyor ve büyük acılar gözümüzün önünde yaşanıyor. Tüm bu krizlerde bizleri, tüm dünyayı karamsarlığa iten esas faktörse bu krizler karşısında yetersiz, işlevsiz ve bu krizlerin derinleşmesinden başka da ne yazık ki fonksiyon göstermeyen uluslararası bir düzen içerisinde, uluslararası bir sistem içerisinde yaşıyor olmamız ve bu zulümler üreten uluslararası sistemi ayakta tutmaya çalışan uluslararası aktörlerin varlığı. Evet, bu durum bizatihi karşı karşıya kaldığımız sorunların büyüklüğü yanında bizi ne yazık ki karamsarlığa sevk ediyor. Ve tam da bugün bu nedenle, bütün bu nedenlerle eski dünya ölüyor ve yeni dünya doğmak için mücadele ediyor. Bölgesel ve küresel insani krizlere ek olarak yaşadığımız çağ bizi bir başka büyük buhranla, bir diğer acı krizle karşı karşıya bırakıyor. Bu kriz hakikat krizidir. Bir yanda adalet krizi yaşanıyorken diğer yanda da bu adalet krizini derinleştiren bir hakikat krizine düçar olmuş durumdayız bütün insanlık olarak. Yaşadığımız çağ yalan endüstrisinin tahakküm altına almaya çalıştığı, hakikatin sıradanlaştırıldığı, ötekileştirildiği, hor ve hakir görüldüğü bir çağ. Adeta bir dezenformasyon yağmuruyla karşı karşıyayız. Dezenformasyona, yalan şebekelerine karşı da en önemli silahımız, bunu da vurgulamamız lazım ki, bizatihi hakikatin ta kendisi. Hakikate giden tüm yolları açık tutmak ilk ve en önemli amacımız olmalı. ABU gibi küresel platformlar bu bağlamda gerçekten stratejik bir öneme sahip. ABU, Asya Pasifik Yayıncılar Birliği, dezenformasyona, yalan endüstrisine karşı küresel bir hakikat bloğunu temsil edebilir, etmelidir. Zira dünya genelinde güç dengesi hepimiz biliyoruz, görüyoruz ki giderek Asya'ya kaymakta, Asya'nın yükselen ekonomik ve siyasi etkisi geleceğin şekillenmesinde belirleyici bir rol oynamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çarpıklığını her platformda dile getirdiği, hemen hiçbir uluslararası krize sadre şifa olmayan Avrupa merkezci dünya dağılıyor ve buna mukabil Asya yükseliyor, Asya ülkeleri yükseliyor. Batı merkezli dünya dağılırken aynı zamanda onların medya ve iletişim dünyasında kurduğu tahakküm de dağılıyor. Batılı haber merkezleri alternatif medya birlikleri yerine batılı haber birlikleri yerine alternatif haber merkezleri ortaya çıkıyor ve bir başka deyişle de belki de yeni küresel ana akım medya birlikleri önem kazanıyor. Nitekim yaşanan gelişmeler bize şunu açık ve net bir şekilde gösteriyor. Asya ve bir zamanların popüler ifadesiyle 3. Dünya ülkeleri için artık batılılaşma ideolojisinin tahakkümü son bulmuştur. Her ülke yaşadığımız kaos ve belirsizlik çağında hem özgür hem kendi menfaatlerini gözetmek hem de sorumlu davranmak durumundadır. Artık ülkeler için en anlamlı tutum küresel barış ve istikrara katkı sunmaktır. Bu çerçevede istikrarlaştırıcı bir güç olarak Türkiye, bölgesindeki ve küresel sistemi etkileyen kriz ve çatışmalarda gerçekten etkin ve proaktif bir rol oynuyor. Örneğin Rusya-Ukrayna Savaşı'nda her iki tarafla da görüşebilen ülke Türkiye'dir. Türkiye yine milyonlarca insanı etkileme potansiyeline sahip tahıl anlaşmasının sağlanmasında çok aktif rol almıştır. Yine Türkiye bu bağlamda Filistin meselesinde İsrail'in soykırımlarının, katliamlarının durdurulması, savaşın tüm bölgeye sıçramasının engellenmesi için yoğun bir diplomatik çaba sarf ediyor. Belki bunlardan da önemlisi, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğiyle daha adil bir dünya mümkün ve dünya beşten büyüktür şiarlarıyla mevcut uluslararası sistemin çarpıklığını her platformda dile getiriyor. Bu sisteme karşı küresel vicdan toplumunu harekete geçirmeye çalışıyor. Saygıdeğer katılımcılar, çok kıymetli ABU delegeleri. Batı dışı dünyanın en önemli yayın birliği olan ABU'nun 61. Genel Kurulu'nun bu yılki teması malumlarınız yapay zeka. Son yıllarda yapay zeka teknolojileriyle beraber iletişim ve medya ekosisteminde yeni bir evreye geçtiğimiz açık bir gerçek. Kuşkusuz her teknolojik gelişme medyanın içerikleri iletme biçimini de, içeriğin hatta kendisini de etkilemekte, dönüştürmektedir. Yapay zeka ve dijitalleşmenin habercilikte kullanımı bize gerçekten muazzam imkanlar, fırsatlar sunmaktadır.
Haberin yapımı, üretimi ve dağıtımı kolaylaşmaktadır. Diğer yandan haber kurum ve kuruluşlarında daha etkin ve verimli çalışmalar yapılabilmektedir. Hem daha hızlı arama yapma hem de daha fazla enformasyon elde etme imkanı oluşmaktadır. Görsel medya ürünlerini meydana getiren montaj, renk ayarı, ses senkronu gibi zaman isteyen işlerde hız kazanılmakta. Yine haberler artık video, ses, infografikler, animasyonlar, artırılmış gerçeklik ve podcast gibi farklı formatlarda sunulabilmektedir ve büyük veri setlerini analiz ederek habercilikte daha önce gözden kaçma eğilim veya gözden kaçan durumları bertaraf etme imkanı ortaya çıkabilmektedir. Yapay zeka teknolojilerinin medya ve iletişim dünyamıza sunduğu bu imkanların yanı sıra beraberinde getirdiği bir takım meydan okumaları da elbette hepimiz biliyoruz ve bunları da dikkate almalıyız. Her şeyden önce yapay zeka destekli medya düzeni üretilen dezenformatif içeriklerle toplumu yanlış yönlendirme, yapay zeka sistemlerinde şeffaflık olmaması, haber içeriklerinde ön yargı ve hatalı üretim, toplumsal kutuplaşma ve ayrımcılığı tetikleyen manipülatif içerikler gibi bir dizi riski, tehdidi beraberinde getirmektedir. Bu anlamda yapay zeka teknolojileri hibrit tehditleri derinleştiren bir özelliğe de sahiptir. Yine yapay zeka ile üretilen ses ve görüntüler, deepfake uygulamaları yapay zekanın her bir bireyi, siyasal ve toplumsal sistemimizi, hak ve özgürlükler alanını tehdit edebildiğini de göstermektedir. Filtre baloncukları kullanıcıları algoritmalar marifetiyle belirli bir görüş alanına, tabir yerindeyse hapsedebilmektedir. Farklı görüşlere, inançlara, ilgi alanlarına yabancı kalan kişiler yankı odalarına mahkum edilebilmektedir. Dijitalleşme ve yapay zeka ile birlikte gündeme gelen bir diğer husussa iletişim ve medyanın insansızlaştırılması hususudur. İletişim alanında çalışan biri olarak, bu alanda araştırmalar yapan bir akademisyen olarak özellikle şunu belirtmek isterim ki medya faaliyetlerinde, habercilikte, gazetecilikte insan faktörünün yerini hiçbir teknoloji alamaz, dolduramaz. Asıl olan insanın faaliyetleridir, emeğidir, insani olandır. İnsan aklı ve yaratıcılığı teknolojinin sunduğu tüm olanaklardan daha değerlidir, daha kıymetlidir. Bir yandan yapay zekanın risklerinden bahsediyoruz. Bir yandan da yapay zekanın imkanlarından bahsediyoruz. Aslında takınmamız gereken tutum çok açık ve net. Risklerin farkında olmak mecburiyetindeyiz. Bu riskleri yönetmek mecburiyetindeyiz. Cesur olmak ve bir diğer yandan da dikkatli olmak durumundayız. Yapay zeka teknolojileri söz konusu olduğunda bizler medya alanının içerisinde bulunan aktörler ne teknolojiden korkan teknofobikler gibi ne de her teknolojiye, içeriğine, kültürüne bakmadan aşık olan teknofiller gibi hareket edemeyiz. Her ne olursa olsun biz yapay zekanın insan aklıyla beraber, insan aklına tabi bir şekilde ve elbette etik ilkeleri esas alarak medyada kullanılmasını temin etmeliyiz. Ve bu yönüyle baktığımızda Asya Pasifik Yayıncılar Birliği gibi büyük bir uluslararası kuruluşun bu konuya eğilmesi ve bu konuda çaba sarf etmesi, bu konuda uluslararası bir standart oluşturmak için gayret sarf etmesi çok ama çok önemli. Bizler esas itibariyle burada Türkiye'de bir yandan büyüme mücadelesi verirken bir yandan halkımız için, ülkemiz için daha müreffeh bir yarınlara hazırlık yaparken öte yandan da küresel alanda bir hak ve adalet mücadelesi veriyoruz. Ve bu bağlamda da stratejik iletişim alanında haktan ve adaletten yana olan küresel işbirliklerine çok önem veriyoruz. ABU'ya verdiğimiz önem bunun somut bir göstergesidir. Yine bu bağlamda birkaç somut örnekten daha müsaadenizle bahsetmek istiyorum ve konuşmamı nihayete erdirmek istiyorum. Balkanlarda haber ajansları arasında koordinasyon ve işbirliğini güçlendirmek amacıyla 1995 yılında kurulan ve Anadolu Ajansımızın da kurucularından olduğu Balkan Haber Ajansları Birliği bizim bu bağlamda uluslararası alanda destek verdiğimiz, önemsediğimiz platformlardan biridir. Yine Anadolu Ajansı'nın Türk dünyasında medya ve enformasyon alanındaki işbirliği ve koordinasyonu güçlendirmek üzere 2023 yılında geçtiğimiz yıl Türk Haber Ajansları Birliği'nin kuruluşuna öncülük etmesi bu bağlamda önemsediğimiz faaliyetlerimizden biridir. Yine kamu yayıncımız TRT'nin TRT Genel Müdürü Sayın Zahid Sobacı'nın başkanlığını yürüttüğü ABU'nun yanı sıra Avrupa Yayın Birliği'nin üyesi olması TRT'nin ve yine Afrika Yayın Birliği'nin de ortak statüsünde üyesi olması bizim yine bu anlamda önem verdiğimiz uluslararası yayın birliklerindendir. Biz Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı olarak bu girişimleri çok önemsiyoruz, destekliyoruz ve bu girişimlerin hem niteliğini artırmaya hem de niceliksel olarak sayılarını arttırmaya çalışıyoruz. Bunların yanında İslam İşbirliği Teşkilatı Enformasyon Bakanları Konferansı, Türk Devletleri Teşkilatı Medya ve Enformasyondan Sorumlu Bakanlar ve Üst Düzey Yetkililer Birliği, Türkiye-Afrika Medya Zirvesi gibi organizasyonlara bu bağlamda öncülük ederek, katkı sunarak bölgesel işbirliği ve diyalog kanallarını geliştiriyoruz. Yine bu yıl dördüncüsünü düzenleyeceğimiz Uluslararası Stratejik İletişim Zirvesi Stratcom'la da iletişim ve medya dünyasına küresel boyutta katkı sunmaya gayret ediyoruz. Amacımız uluslararası alanda stratejik iletişim kültürünün yaygınlaşmasına katkı sunmak. Zira biz şuna inanıyoruz ki uluslararası alanda stratejik iletişim kültürünü biz yaygınlaştırır, bu konuda kamudan, özel sektörden, sivil toplumdan, üniversitelerden doğru aktörlerle işbirliği yaparsak bu takdirde biz özellikle yalan endüstrisine, dezenformasyona karşı daha güçlü, daha kurumsal şekilde mücadele edebiliriz. Biz bu bağlamda Stratcom 2023'te yapay zeka başta olmak üzere teknolojinin sağladığı imkanların dünya kamuoyunu doğru, etkin ve zamanında bilgilendirmek için ne şekilde kullanılabileceğini farklı örnekler üzerinden müzakere etmeye çalıştık. Yine geçtiğimiz yılki zirvede küresel hakikat mücadelesi için diyalog mekanizmalarının çeşitlendirilmesi ve ortak çalışmaların teşvik edilmesini değerli bulduğumuzu vurguladık ve bu çerçevede yine bir somut mekanizma inşa ettik. Yine bu yılki toplantısıyla da inşallah stratejik iletişim alanında dünyanın önde gelen liderlerini, uzmanlarını, profesyonellerini iletişimde yapay zeka, eğilimler, tuzaklar ve dönüşüm temasıyla 13-14 Aralık 2024 tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştireceğiz ve bu bağlamda düzenleyeceğimiz Stratcom 2024 toplantısına sizleri de davet etmekten büyük bir mutluluk, büyük bir şeref duyuyorum.
Değerli delegeler, ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Asya Pasifik Yayın Birliği 61. Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını ve faydalı çıktılar üretmesini temenni ediyorum. Dönem başkanlığını dehdü eden Sayın Zahit Sobacı ve genel olarak sizlere, siz delegelere, ABU'ya bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Bu organizasyonun hayata geçmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütün meslektaşlarıma da teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz, kalın sağlıcakla.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim